Öncelikle herkese İşsiz Oyuncu'dan merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün sizlere Skype adlı uygulamadan başka insanların IP'sini bulmayı göstereceğim ve öğreteceğim. Öncelikle arkadaşlar şeyimize giriyoruz, tarayıcımıza giriyoruz. Şuradan www.monster Skype yazıyoruz. Bunu açıklamada gösteririm arkadaşlar size. Giriyoruz sayfamıza ve bir tane kurban seçiyoruz arkadaşlar. Kurban dediğim yani yapacağımız adam kimi yapabilirim? Legendas 44. Affedersiniz arkadaşlar, hıçkırdım. Kopyalıyoruz. Üstüne tıklayıp şuradaki şeyi kopyalıyoruz. Geliyoruz. Şu sayfamız açılmış bu arada. Şuraya Skype username yazan yeri şunu koyuyorum direkt. Ve sol ve sayfamız biraz geç açılıyor arkadaşlar. Yani geç oluyor. Yani buluyor falan. İşte arkadaşlar, şimdi göstereceğim size. İşte öyle arkadaşlar. Acaba gelmiş mi? Yok, daha yükleniyor. Tamam, geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, arkadaşımızın IP'si buymuş. Özgür 44 falan çıktı arkadaşlar. Bunu videonun altına vereceğim bu sayfaya arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.